Merhaba sevgili boğalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir açılım yapacağız. İstediğiniz bir zaman için dinleyebilirsiniz. Yine istediğiniz bir burcunuz için de dinleyebilirsiniz. Hikayenizi yazmaya başlayalım. Öncelikle bu hafta element dengeniz var arkadaşlar. Yani bütün şeylerden çıktı. Kupa var, para var, kılıç var, as var. Hepsi var. <laughs> Şimdi ne oluyor bu hafta bakalım. Karşınızda biri var. Para sekizlisiyle çıkıyor. Orada bir şeylere emek veriyor gibi görünüyor. Bir şeyin öğrenciliğini yapıyor. Üzerinde çalıştığı bir şey var ve bir süredir üzerinde çalışıyor sanki bu şeyin. Ve başını oradan kaldırmıyor ve hani ya sabah akşam sanki o şeyle uğraşıyormuş gibi karşı taraf. Sanki bir proje üzerine çalışıyor ya da normal çalışıyorsa çok çalışıyormuş gibi görünüyor. Bu hafta ne oluyor diye baktığımızda as kartıyla, asas kartıyla biri, bu siz olabilirsiniz. Biri bu kişinin yanına geliyor ve diyor ki hadi kalk, gidiyoruz. Senin biraz hava alabileceğin, biraz eğlenebileceğin, biraz rahatlayacağın bir yere götürüyorum diyor. Sonra bu kişi de tamam diyor. İşte siz de bence hadi gel diyen sizsiniz. Ama bunu o kadar aceleye bir şekilde söylüyorsunuz ki asa sekizlisi kartıyla hani hadi kalk gidiyoruz hadi falan. Böyle hemen hazırlanılıp gidiliyormuş gibi. Karşı tarafın bunu kabul ediyor olması sizi mutlu ediyor ve beklediğinizden daha iyi hissediyorsunuz belki de karşı tarafın evet demesi sebebiyle. İçsel olarak nasıl hissediyorsunuz diye baktığımızda kılıçların hakimi kartı var. Kafanızda bir şeylerin daha fazla netleştiğini görüyorsunuz. Şimdi şeyi merak ettim. Yani tamam evet bu karşıdaki kişiye gidiyorsunuz. Gel benle diyorsunuz. Tamam okey geliyor. Peki neden karşıdaki kişiye sizinle gelmesini istiyorsunuz? Kule kartı. Aynen. <laughs> Aynen. Neden gelmesini istiyorsunuz? Çünkü bulunduğu yer, bulunduğu ortam yok olacak. Yani o ya sanki bir alan yok oluyor. Onun üzerinde çalıştığı, emek verdiği şey gidiyor, yıkılıyor, bitiyor.
gibi görünüyor. Diyelim ki hani karşınızdaki kişi bir şirkette çalışıyor olsun. Şirket gerçekten hani işçi çıkarıyor falan olsun. Ve bu kişi de hani işten çıkarılmamak için daha fazla çalışıyor gibi olsun. Siz de bunu görün ve deyin ki ona, hani örnek veriyorum. Ya bak, senin çok çalıştığını görüyorum ama senin şirketin en nihayetinde batacak zaten. Yani sen en nihayetinde oradan çıkartılacaksın. Gel. Gel böyle. Yani o iş zaten bitecek, o iş zaten kapanacak. Sen böyle gel. Ya boşuna vakit kaybetme orada diyorsunuz sanki karşı tarafa. Peki içsel olarak netleştiğiniz şey ne? Hani bir konuda netleşiyor görünüyorsunuz içsel olarak. İçsel olarak netleştiğiniz şey kupa sekizlisi. Yani netleştiğiniz konu şu, hayatta birçok nokta belirsiz olabilir. Ama bu belirsizliğin içerisinde yani durup da bekleyebiliriz ama yol da alabiliriz. Ve siz de şey diyorsunuz, yani bu belirsizliğin içerisinde yol almamız gerekiyor bizim şu anda diyorsunuz karşı tarafa. Onu yola davet ediyorsunuz ve onu yola davet etmek noktasında netleşiyorsunuz artık. Onunla birlikte yolda yürüme noktasında netleşiyorsunuz. Burada aslında ne oluyor dediğimizde kupa üçlüsü kartı var. Ya bu aynı zamanda hani iş güç olmak zorunda değil, bir ortaklık gibi de görünüyor. Yani diyelim ki işte iş örneğinden gidelim, hani yani şu anda önün belirsiz. Yani ama en nihayetinde bitecek bu şirketle işin, çünkü şirket kapanacak gibi görünüyor. Hani yolu açık değil buranın diyorsunuz ve gel benle birlikte yürü. Benle yürürken de önümüzü göremeyeceğiz. Ama en azından yola bakacağız. Yolda belki bir şeyler bulacağız deyip bu kişiyle bir bağ kuruluyor. Bu kişiyle bir dostluğa, arkadaşlığa gidiliyor sanki. Bu kişiyle birlikte yol alırken yolda size katılacak bazı insanlar daha bulacaksınız. Sadece siz olmayacaksınız sanki. İşte bu yolculuğa işte diyelim ki yeni bir iş kuruyor olacaksınız diyelim. İki kişi başladınız. Sonra sizin ekibinize katılacak insanlar da olacak gibi düşünün bunu. Evet, açılım böyleydi boğalar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan da yazabilirsiniz arkadaşlar. O da açıklama kısmında yer alıyor. Anamnesis Tarot olarak Instagram hesabım. Bir de arkadaşlar kanalıma destek olmak için eğer takipte değilseniz takip ederseniz ve beni hype'larsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın boğalar.